Merhaba arkadaşlar. Şurada yine çok uzatmadığım genç iyi bir örnek var. Bunun artık yere 1 metreye yakın yeni sürgünü var. Genç sürgünler bakın. Bunlar gelecek yıl fındık verecek olanlar. Bu seneki fındığı da güzel bunun. Ama bu dalın iyi tarafı ne arkadaşlar? Uzamamış. Güzel yan dal vermiş. Üzerinde yeni sürgünler var. Gelecek yılki de fındığı iyi olacak anlamına geliyor. Bunda şimdi mahsul üzerindeyken bir planlama yaparsak neler yapacağız? Şu diğer ocağın içine girmiş. Bundan ben yine bir uç kırması yapmışım şuradan bakın. Geçen seneki yaptığım uç kırması. Arkadaşlar doğru zamanda yaparsanız çok iyi bir örnek yakaladım bakın. Bu şu kalınlıktadır geçen yıl. Doğru zamanda yaparsanız böyle kurur ve dalın özüne zarar etmez. Biraz uzun kesmişim veya aşağıdan sürgün verilmiş neyse. Dala zarar veren şey yanlış zamanda yapılan budamadır. Şu aşağı sarkma eğiliminde şuradan alırım. Şurada genç bir sürgünü var, onu bırakırım. Sonra şunları hep alacağım bakın. Aşağı sarkan zayıfları. Bu sene üzerinde fındık olmasına rağmen alacağım. Çünkü onlar gelecek sene fındık vermeyecekler. Nereye bırakacağım? Dik gidenleri, sağlıklı uzayanları ve üzerinde meyve gözü olanları. Tabii ki meyve gözlerini de tanıyıp bakacaksınız. Meyve gözü varsa onu bırakacaksınız arkadaşlar. Her sürgünde bırakılmaz. Bak şurada bir örnek daha var. Yine şu dalımız. Aşağıdan yukarı şöyle geliyor. Tepe vurumu yapmışım. Yan dallar vermiş ve üzerinde de normal üzerinde fındık var. Yine bunun da daha güçlü yan dallar oluşsun diye biraz daha budamaya devam edeceğiz. Çünkü bizim istediğimiz şeyler ana gövdenin yanında en az 6 tane de güçlü yan dalın olmasıdır. Sağlı sollu 2-3 kat biçiminde. Budama yaparken de bir varacağımız bir hedef vardır arkadaşlar. Bir gittiğimiz bir yer vardır. Budamayı her sene rastgele yapmayız. Her sene 10 senelik bir plan içinde budama yaparız. 10 yıl sonra dalımız şuraya varacak. Şu noktaya ulaştıracağım diyerek budama yaparız. Bütün istikameti rotayı ona göre çizeriz. 1 yıl, 2 yıl değil, 10 yıllık, 12 yıllık hatta bir rotamız vardır. 12 yıl içinde dalı bir şekle sokup artık ondan sonra o şekil içinde ürün vermesini hedefleriz. Bazı arkadaşlar bu sene fındık olacak mı diyor. Onlara gülüyorum. Bu yıl değil arkadaşlar. 12 yıl. Hepinize iyi ürünler.